Bir arkadaşım Süleyman Soylu'nun Devlet-i Ebed Müddet ile ilgili açıklamasını paylaştı. Fethullah Gülen'in de bir konuyu ele aldığı yazıları var. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Gülen'in bu konudaki düşüncelerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Gülen bu konudaki düşüncelerinde bir değişim ifade etti mi? Hemen şöyle başlayalım. Fethullah Gülen bu konularda sanki bir değişime uğraması lazım. Neden? Çünkü bugünün en işte süslü, düşük, en e, imajı düşük, bozuk adamları da bu mevzuyu söylüyor. Dolayısıyla Fethullah Gülen bunlardan nedamet getirmeli gibi bir algı var sanki. Ama e, bu doğru mu peki? Ne düşünmüş diye. E, olay burada geçiyor. E, çizgimizi hecelerken Prizma sekiz, sayfa seksen beş. Osmanlı Devleti'ndeki devlet ebed müddet düşüncesinden bahseder misiniz? Onu ayakta tutan dinamikler nelerdi diyor. Ee, kısaca cevap verirken Osmanlı meselesinde ilelebet e, adaletle kaim olan bir devlet düşüncesi vardı. Daha doğrusu bu İslam düşüncesinde vardı. Yani bir sürü yerde bu asıl ütopya tarzı çalışmalar vardı. Osmanlı Devleti'nde de sanki devlet tebaaya bakar, tebaaya adalet sağlar, adalet şunu yapar, bunu yapar derken sonsuza dek süren bir sistem kurulabilir diye düşünüyordular. Bunda tabii daha önceki Roma ve diğer medeniyetlerin batışından dersler çıkararak o yozlaşmayı önleyecek şeyler de koymuşlar. Ee, özellikle Roma'dan ciddi manada ders alınmıştı Roma ve Mısır medeniyetinde. Şöyle en önemli husus için din diyor. Yani bu devlet ebed müddet meselesini ayakta tutan dinin hayata hayat olması, hayatın nuru ve esası olması. İkinci bir dinamik de ilimdir diyor. Sonra ilim meselesini uzun uzun anlatıyor ve Osmanlı'da nasıl e, deneysel ilimde geride kalındığını filan ve bundan, bundan ötürü çeşitli meselelerin nasıl e, problem olduğunu, bunun çözümü için kolektif bir şekilde nasıl dini ilimlerin yeniden ihya edilmesi gerektiğini, bunun ahlakın da bir parçası haline getirilmesi gerektiğini filan anlatıyor. E, böylece kendince eğer hep beraber bunu yaparsak, bir kolektif şuurla bunları yaparsak e, böyle bir fikir yeniden şey olabilir diyor, hayata geçebilir diyor. Ben henüz bu, yani henüz derken e, yakında da böyle bir şey yayınlayacağını düşünmüyorum. Sırf e, sırf e, Süleyman Soylu da Devlet-i Ebed Müddet gibi e, şaşalı güzel kavramları, özellikle bu aralar Abdülhamit dizisi şu bu gibi devle, değişik dizilerin de halk jargonuna sokmasıyla hani bir karşılığı olan böyle havalı kelimeler, kızıl elma şu bu gibi kelimelerden birisine benzediği için kullanmış olmasından ötürü e, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bunu değiştireceğini düşünmüyorum. Çünkü bir kavramı her İlim adamının, filozofun, siyasetçinin nasıl tanımladığı önemlidir. Sırf sizin sevmediğiniz birisi bir kavramınızı alıp kullanmaya başladı ve kendince onu tanımladı diye siz o kavramdan hemen vazgeçmezsiniz. Biraz da sonraki bir sorulardan birisi var. E, papaza bozup oruç bozmak, papaza kızıp oruç bozmazsınız gibi bir ifade de kullanılabilir. Siz önemli olan devlet ebed müddet derken ne, ne kastediyorsunuz? O ne kastediyor? Sizin kasıtlarınızda veya düşüncelerinizde bir değişim var mı? Yok mu? Burada değişmesi gereken şey aslında e, belki devlet ebed müddet düşüncesi değil de devletçilik düşüncesi. Yani devleti bu kadar merkeze koyan düşünce. Dikkat ederseniz bu e, biraz ana başlıkta söylediğim konuya da temas eden bir taraf var. Süleyman Soylu'dan da alsanız, Recep Tayyip Erdoğan'dan da alsanız, Doğu Perinçek'ten de alsanız, Türkiye tornasından geçmiş herkes de devleti, Fethullah Gülen Hoca Efendi de dahil, devleti kutsama eğilimi var. Doğru ya da yanlış, dini referanslarla olabilir, milli referanslarla olabilir, sosyalist referanslarla olabilir, kemalist referanslarla olabilir. Ama bunların ortak noktası, yani neredeyse Türkiye'den çıkan herkes de gözüken şeylerden birisi. Mesela e, Batı'da devlet Leviathan, yani bir canavar, sekiz kollu, on kollu bir canavar, herkesi boğmaya çalışan bir canavar ve devamlı kontrol altında tutulması gereken, denetle, acımasızca denetlenilmesi gereken ve devamlı hizaya çekilmesi gereken bir canavar gibi tahayyül edilirken, Türkiye'de kutsal, altında toplanması gereken bir bayrak, bir şey gibi kabul edilir. En azından çoğu insan tarafından. Bu değişim zaman alacaktır diye düşünüyorum. Bu bunda bir değişiklik olduğunu görmek, gözlemek mümkün. Yani devletin kutsiyeti hem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hem de özellikle cemaatinin zihninde bayağı değişti. Yani bir müddet belki insanlar devlet ile hükümeti zihinlerinde ayrıştırmaya çalıştılar ama şu an belki eskiden olduğu kadar insanlar en azından açıktan devleti kutsama, devlet şöyle, devlet aşağı, devlet yukarı, Devlet Bahçeli'den bahsetmiyoruz demiyorlar yani en azından. Ben Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bu konudaki düşüncelerini kendi bağlamı içerisinde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Zaten dikkat ederseniz konu devamlı ne, ne, neyden bahsederse bahsetsin, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hemen duygu düşüncesi oraya tebarüz ediyor. Mesela devlet ebed müddet sorusuna bile bunu ayakta tutan dinamikler öncelikle dindi diyor. Bir din adamı olarak normal böyle söylemesi. Sonra ilimdi diyor. Sonra medreselerin ilmi gelişmelerine nasıl mani olduğunu ve onun nasıl e, önlenmesi gerektiği ve bu konuda kolektif olarak ha- halkın e, nasıl bir düzelme yoluna bunu sokabileceği gibi şeyleri tartışmaya başlayarak olayı komple kendi istediği şekilde tanımlayıp kendince e, savunduğu hizmet değerlerini savunmaya, yani işte inisiyatif almalıyız, toplumu tamir etmeye çalışmalıyız gibi mevzulara girmeye. Ancak böyle olursak bu Bütün toplum e, düzelirse devlet düzelir gibi bir şeye geliyor. Evet, e, ben o manada bu konudaki düşüncelerimde bir değişim görmüyorum. En azından şu an için öyle bir şey yok. E, ama devletçilik, devleti kutsama meselesinde bir değişim olabilir. Buna benzer meselelerde bazı jargonların Türkiye'den çıkan bütün, Türkiye'de te, temayüz eden, ortaya çıkan bütün hareketlerde ve şeylerde e, bir şekilde etkisini görmek mümkün. Hani e, anti-establishment veya anarşik e, topluluklarda bile en azından bu yani tersini e, gözlemlemek mümkün. Çok güçlü bir damar görüyorsun anarşizm üzerine. E, çünkü Türkiye'deki devletin boğucu etkisinden ötürü aslında öyle bir şey ortaya çıkıyor. Bu, bu, bu da e, bugün işte Sedat Peker'i de, Süleyman Soylu'yu da, Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi de, e, Recep Tayyip Erdoğan'ı da, Doğu Perinçek'i de bazen bir, bir hani aynı noktada görebiliyorsunuz. Devleti kutsama konusunda, devleti önemli görme konusunda. Belki o bir de şöyle bir etkisi de olabilir. E, yani bahsettiğimiz jenerasyon üç aşağı beş yukarı e, Birinci Dünya Savaşı e, jenerasyonu tarafından yetiştirilmiş. Yani anne babası e, Birinci Cihan Harbi'ni görmüş. Türkiye Cumhuriyeti bir kez yani Osmanlı Devleti yıkılmaya yüz tutmuş. İkincisinden sınırdan dönmüş gibi bir şekilde, hani yine bir seferberlik ilanı var ya İkinci Dünya Savaşı'nda, öyle bir korkuya giriliyor insanlar, her şeyi kaybedeceğiz diye. Bu korkuyla büyütülmüş oldukları için yani en kötü devlet devletsizlikten iyidir filan gibi düşüncelerin onların zihninde anne babalarından tevarüs ettikleri bir değer olarak çok güçlü bir şekilde e, bir etkisi ne olduğunu varsaymak mümkün. Hani hemen aklıma gelen şeylerden birisi bu. Evet.